Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşumla beraber balkondayız arkadaşlar. İsterseniz size göstereyim. İşte balkonda kuşum. Gel. Arkadaşlar kaçmıyor kuşum, öyle duruyor. İsterseniz bir de balkonun demirine koyalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, balkonun demirinde. <laughs> Arkadaşlar tatlıysa yoruma tatlı yazmayı unutmayın. Rahat elime alabiliyorum arkadaşlar. Ama kaçıyor. Arkadaşlar parmağımla oyun oynuyor şu an. Gel buraya gel. Anam elmas da kaçtı. Şşt. Arkadaşlar video alındığını biliyor. Yoksa bu normalde böyle kaçmaz arkadaşlar. Video alındığını bildiği için kaçıyor. Yani benimle oyun oynuyor. Yoksa video alınmasaydı bu bu balkondan içeri kaçardı. Şu an ben oyun oynuyorum. Buraya gel. <laughs> Seni yakalayacağım. Amin. Ah elim. Git la. <laughs> Gel buraya gel. Tuttum arkadaşlar.